Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu Resulullah. Şimdi oruç neden tuturuz diye bir kendi aramızda konuşmamızın cevabı olarak orucun neden tutulduğu ilgili birçok görüş insanlar öne sürmüştür. Bu görüşler yanlıştır değil. Belki eksiktir. Belki yeterli değildir. Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi oruç neden tutulur diye baktığınızda klasik ilk karşılaşacağınız madde şeydir mesela, açların halini anlamak, fakirlerin, garibanların halini anlamak içindir. Şimdi bu bir sebep olabilir. Ama yani bu beni kelimesini şey kullanmıyorum. Yani benlik anlamını kullanmıyorum. Allah bilir her şeyin doğrusunu. Yalnız çok tatmin etmiyorum. Çünkü neden? Biz fakirlerin, garibanların, açların halini anlamak için mi oruç tutuyoruz? O zaman niye o açlar da oruç tutuyor? Gariban neden oruç tutuyor? Fakir neden oruç tutuyor? Sana aç olan adam niye oruç tutuyor bir daha o zaman? O zaman o tutmaması lazım. Ben tutacağım, eşit seviyeye geleceğiz. O aç, ben tok. Ben aç olacağım ki yakınlaşalım. O daha aç oluyor, o da tutuyor. Nefsimizi terbiye etmek için kesinlikle, kesinlikle nefsimizi terbiye etmek için ama bu terbiyeden ne anlıyoruz acaba? Yani yemek, içmek, cinsi münasebet. Bunun dışında gözümüzü korumak, dilimizi korumak, insanlara karşı hareketlerimizi bir kontrol almak amenna. Ama yani düşünsenize, iftarda yiyebiliriz. Sahurda fazla fazla yememiz gerekir. Ertesi günü kuvvet bulabilmek için. Demek ki bu nefis terbiyesinden de bizim klasik anladığımızın dışında farklı bir şey var. Öyle olsaydı ertesi gün biraz daha açlık acısı çekebilmek, biraz daha güçten düşebilmek için sahur yemememiz gerekirdi. Ya da sahurda çok az yememiz gerekirdi. Ya da hadis bize sahurda bir bardak su için, bir tane hurma yiyin derdi. Halbuki hadis diyor ki fazla yiyin, kuvvet bulasınız. Kuvvet bulasınız. Burada Doğrusunu Allah bilir. Ön plana çıkan şey Allah'ın ibadetlerde muhakkak bir hikmet gözettiği ama asıl olanın ibadet değil, ibadet vasıtasıyla ibadet edilen olan Allah ve ona kulluk olması ön plana çıkar. Biz iftara bir dakika kala iftarımızı bozmuyoruz kesinlikle. İmsakı bir dakika geçe kesinlikle yemiyoruz. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. Ama o ikisi arasında istediğimiz kadar yiyip içiyoruz. Bunu yapmamız bizim Allah'a olan imanımızın bir ispatı oluyor. Yani biz Allah akşam ezanında dediği için akşam ezanında, sabah ezanında dediği için sabah ezanında bu yiyip içmemize dikkat ediyoruz. Bu muhakkak ki bizim açların halini anlamamıza bir vesile olabilir. Ama temel sebep olamaz. Bu bizim nefis terbiyemizde bir basamak olabilir. Ama doğru anlarsak. Doğru anlarsak. Şöyle anlayabiliriz bu orucu. Ben imsaka bir dakika gece bir bardak su içmiyorum. Uyandım ki ezan okundu. Okunmuş. Bir dakika geçmiş. İçmiyorum. Neden? Allah'a inanıyorum. Bir dakika kala orucumu bozmuyorum. İftara, akşam namazı ezanına. Neden? Allah'a inanıyorum. Bu tıpkı şey gibi. Bir misal vermek gerekirse askerlik gibi. Şimdi bir benzetme olacak ama ben askere gittim. Vatan borcu ödeyeceğim. Vatana hizmet edeceğim diye. Gittim. Mesela Acemi Birliği'nde bize çok iyi korunan bir tugayın içinde, bir bölü için, bir taburun içinde, bir bölüğün içinde, bir tuvalette gece 2 saat tuvalet nöbeti tuttum. Tuvaletin başında bekledim. Şimdi burada şunu düşünebilirim mesela. Ben buraya vatana hizmet etmeye geldim. Vatana hizmetimin şeyi bu mu ya? Karşılığı bu mu? Ben tuvalet mi bekleyeceğim? Tuvalet bekleyerek mi vatana hizmet edeceğim diye düşünebilirim. Ama ne oldu? Bu Acemi Birliği'ydi. Çok garip, çok basit gibi gelmiş olabilir. Ne yapıyorlar? Acemi Birliği'nde bir eğitim veriyorlar. Sonra seni gece uyanık kalmaya alıştırmak için gece kaldırıp silah yok, bir şey yok, tuvaletin başında bekletiyorlar.
Sonra usta birliğine gittiğin zaman usta senin eline silah veriyorlar. Seni bu sefer kulede bekletiyorlar. Şimdi kulede beklerken de şunu düşünebilirsin. Ben vatana hizmet edecektim. Ben burada dikilince vatana hizmet etmiş mi olacağım? Ya da her sabah sabah spor yapıyorsun usta birliğinde. Yani özel bir eğitim birliği değilsen benim gibi. Sabah spor yapıyorsun. Bir iki tur koşuyorsun. iki hareket yapıyorsun. Görev yerine dağılıyorsun. Ben yazıcıydım. Sonra gidiyorum bilgisayarın başına. Ben vatana hizmet edecektim. Bu şudur. Bu eğitim seni bir gün savaş çıkarsa vatana hizmet etmen gerektiği an hazır olabilmek için yetiştiriyor. Her an savaş pozisyonu yok. Ne zaman olacağı da belli değil. Ama sen ne yapıyorsun? Ufaktan başlıyorsun. Acemi birliğinde bir eğitim alıyorsun. Sonra gece kalkıyorsun. Tuvalet bekliyorsun silahsız. Sonra gidiyorsun miğferini, alıyorsun silahını, alıyorsun mermini. Gidiyorsun nöbet tutuyorsun. Bu sefer başka bir iş yapıyorsun ama sabahları da paslanmamak için bir sabah spor yapıyorsun. Niye? Savaş çıkarsa senin aldığın bir eğitim var. Şimdi sen artık bir savaş çıktığında bir komutana uymasını biliyorsun. Komutan seni artık yönetebilir. Çünkü sen sıraya geçmesini biliyorsun, emir almasını biliyorsun, ateş etmesini biliyorsun, silah doldurmasını biliyorsun, öğrenmişsin bunları. Bu demek değil ki sen her an silahı takıp da ateş edeceksin demek değil. Aynı bunun gibi benzetirsek oruç da, diğer ibadet içinde konuşabiliriz bunu ama oruç da üzerinden gidelim. Oruç da seni bir nevi eğitiyor. Belli saatler içerisinde yemeden içmeden, cinsel ilişkiden uzak durarak, onun dışında gözünü, dilini, düşüncelerini, insanlara davranışlarını ekstra bir ay boyunca kontrol etmenle seni bir eğitiyor. Bir nevi acemi birliği, bir nevi usta birliği gibi, bir nevi askeri gibi seni hazırlıyor. Neye? Asıl mücadele vermen gereken zaman gelirse, yani senin karşına bir sınav çıktığında, sen bir nefsinle mücadeleye girdiğinde, sen bir parayla imtihan olduğunda, açlık çekmiş birisi olarak dünyada ben zayıfım, aç kaldığımda ben buna bile yeniliyorum. Ben 3 kuruşa satılmam. Ya da bir yere bir infak etmen gerektiğinde, sadaka vermen gerektiğinde ben Ramazan'da oruç tutuyorum. Senede bir gün. Farkına varıyorum. Açlık kötü bir şey. Veya bir zina ile karşılaştığında ben 30 gün İmsakla iftar arasında gündüz kesinlikle helal bir cinsel ilişkiye bile girmiyorum. İdmanlıyım. İdmanlıyım diye kendini dizginlemen kolay olur. Bu Müslümana bir yardımcı bir ibadettir. Yani bir antrenmandır. Nasıl hayatında hiç eline tüfek alıp ateş etmeyen bir adam savaş çıksa eline tüfek tutuşurlar kendini vurur, etrafındakileri vurur. Ama adam gider de eğitim alırsa askeriyede savaş çıktığında her attığını vuramasa da tüfeği nasıl tutacağını bilir, nasıl dolduracağını bilir, nasıl nişan alacağını bilir, nasıl atacağını bilir. Aynı bunun gibi oruç da bizi bir antrenmandan geçirir. Bu Allah-u Teala'nın hikmetlerinden bir hikmettir. Allah-u Teala bütün ümmetlere orucu farz kılmıştır. Bize de bizden önceki ümmetlere olduğu gibi farz kılmıştır. Ve bu bizim affedilme vesilelerimizden en büyüklerinden biridir. Çünkü